Ozan, zihninde bir sahne canlandır. Böyle iki tane yüksek binanın arasında bir tane ip gerilmiş. Bir tane de böyle cambaz mı deniyor onlara? İp cambazı, ip cambazı denebilir.
Evet, ip cambazı.
Elinde de uzun bir sopa var.
Tamam.
Şimdi onun yürüdüğünü hayal et. O sopayı bir, bazen sola doğru bazen sağa doğru eğer. Neden yapıyorlarmış bunu biliyor musun? Sola doğru eğdiği zaman beynin sol yarım küresini kullanıyor. Sağa doğru eğdiği zaman sağ yarım küresini. Onun hangisini kullanacağına böyle karar veriyormuş.
İlginç. Doğru mu bu bilgi?
Hayır değil tabii ki.
<laughs> Yani beyin konusunda bir şey bilmiyor olsam doğru, ilginç diyeceğim.
<laughs> Senin bir... <laughs> Evet, evet, evet. Sana güvenerek zaten bu şeyi anlattım, sahneyi canlandırdım.
Ben kül yutmam diyeyim beyin konusunda.
Kül yutma. Sağ ve sol yarım küre ile ilgili senden nefis bilgiler bekliyoruz.
Ee, en temelde beynin anatomisine baktık. Beynin el modeli dedik. Şimdi yukarıdan baktığında beyne, evet, beynin iki lobu var.
Şöyle keseceğiz değil mi bunu böyle?
Sağ lobu, sol lobu. Ortada da bunları birbirine bağlayan bir sinir öbeği var. Ee, ona da
Tek başına kalmıyorlar yani bunlar.
kalmıyorlar.
İzole olarak çalışmıyorlar.
Çok ilginç deneyler var. Bu ortadaki bağlantıyı kuran yere corpus callosum deniyor. Corpus callosum'u kestiklerinde işte hastaların önüne diyelim bir yemek koyuyorlar. Yemeğin sol tarafını yiyor tabağın, sağ tarafını bırakıyor mesela.
Çok enteresan.
Veya sol eliyle yaptığı şeyden sağ taraf haberdar olmuyor. Çok ilginç. Çünkü beyinde biliyoruz ki çapraz bir kurgu var.
Çapraz ilişkileme.
Yani sağ gözün görme işlemini beynin arkasındaki sol taraf, solunkini sağ taraf yapıyor.
Bu eli mesela yöneten
Evet, sağ elimi kaldırdım şu anda. Beynimin sol tarafı bu komutayı veriyor çapraz olarak. Şimdi bunun ötesinde, beynin bu sağ sol lobu ötesinde, yani kasları koordine etmesinin vesairenin dışında bir uzun zamandır devam eden bir şey muhabbeti var. İşte sol beyin şöyledir, sağ beyin şöyledir. Sen sol beyinli insan mısın? Gider uyduruk bir quiz yaparsın internetten on soruluk.
bunlar, bunlara hiç inanmamak gerekiyor.
Değil mi? Bunların bir kısmı safsata.
Evet, evet, evet.
Şimdi o safsatanın içerisindeki doğru ve gerçeği gel seninle biraz ayırmaya çalışalım. Nedir bunun doğru kısmı?
Sol taraf analitik düşüncenin olduğu, sayısal düşüncenin olduğu, biraz da analitik tarafımız. Sağ taraf yaratıcı düşünce diyebileceğimiz, ilişki kuran, çağrışım kuran, beyin fırtınasında mesela sağ tarafı ağırlıklı olarak kullanıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Eğer doğru bir beyin fırtınası yapıyorsak.
Evet, birazcık daha eklemek gerekirse yine sol tarafta rakamlarla, e, sözlü zekayla, soyut şekillerle, figürlerle, mantıksal sıralamalı e, sekanslarla vesaireyle işlemler yapıyoruz.
Evet.
Aslında birazcık mühendis beyin gibi düşünebiliriz sol tarafı.
Evet.
E, sağ taraf, o da çok önemli. Bazen sağ tarafı önemsemeden geçiyoruz. E, sanatta, yaratıcılıkta kullanılmanın ötesinde bütünsel düşünmeyi sağlıyor.
Evet.
Tasarım düşüncesini sağlıyor.
E,
Bazı disiplinler bu arada bunların bir kısmı, yani birine ağırlıklı olarak odaklanıyor. Mühendislik örneğini verdin. Eğitimin büyük bir kısmının sol taraf üzerine yoğunlaştığını söyleyebiliriz.
evet.
Sanatla ilgili disiplinler de ağırlıklı olarak sağ tarafa odaklanmaya çalışıyorlar.
Çok haklısın. Bu benim bu arada kişisel olarak da böyle hep dile getirdiğim ve rahatsız olduğum kişisel bir konudur. E, sosyal bilimler disiplini fazla sağ beyin, analitik bilimler, mühendislik disiplinleri fazla sol beyin kullanır. Halbuki ikisinin birlikte kullanılması gerekir.
Bunları bir, evet. İnovasyon için de aynı şey geçerli. İkisini bir arada kullanan daha çok öne geçer.
Aynen öyle. Evet. Ee, sağ beynin önemli özelliklerinden bir tanesi hayal kurmasıdır. Ve mühendislik işinde de hayal vardır. Arkana yaslanırsın ve dersin ki ya şöyle bir makine olsa, bu makine enerjisini buradan alsa, e işte bu dinamo şöyle değil de şöyle çalışsa, bu aslında bir sağ beyin işlemidir.
Evet.
Ama sonra onun projesini yazarken sol beyni kullanırsın.
Sol beyne geçeyim. İkisini birden kullanabiliriz. Kendimizi sol yarımküreyi iyi kullanan biri ya da sağı iyi kullanan biri gibi tarif edip kilitlememize gerek yok.
Evet.
Bu iki şeyi ayrı ayrı kullanan ve ayrı ayrı yeteneklere sahip insan kategorileri yok. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yok. Doğru.
İnsan bütünlüklü bir varlık olarak ikisini de kullanabilir.
Evet. Kendimizi bir tanesine sınırladığımızda, bir noktanın altını çizelim yine. Beyin hem hatırayı, hafızayı hem de işlemci gücünü dağınık tutuyor. Her yerde tutuyor aslında.
Evet.
Yani e, görsel kısım, işitsel kısım, bunların hepsi kendince, yani bildiğimiz kadarıyla, ki orada da çok eksik bilgimiz var.
Yani işlevsel bölgeler tarif etmek yanlış şu anki anlayışımıza göre.
Evet, yani beynin sağ tarafı işlemci gücüne sahip özetle. O yüzden sadece sol bölümde bir konuyu çözeceğiz dediğimizde tek elimi bağladım, bu elimle bir şeyi çözmeye çalışıyorum gibi oluyor.
Ya da senin.
Bunu yapmayın. İki elinizi, iki ayağınızı, iki tarafınızı birlikte kullanalım diyelim.
Evet.
Sağa sola ilişkin.
Evet. Ve e, daha sonra da beynin bölgeleriyle ilgili de e, detaylı açıklama yapmaya devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Hatta oradan da özellikle prefrontal kortekse ve neokortekse birazcık değineceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
HerGünÖğren'de gelecek bölüm. Şimdi beynin o zaman önemli kısımlarından bahsedelim birazcık. <laughs> İmajımızı toparlamak için. Çapraz oluyordur. Oraya kiyazm deniyor.
Bizi insan yapan kısım diyebiliriz.
Ee, üst koordinasyon becerileri deniyor.
Enerji kullanımı açısından yoğun enerji istiyor. Muhteşem esprini yaptın ama şu prefrontal korteks denilen kısım insana dair bir kısım.